Merhaba arkadaşlar. Bugün hece birleştirme çalışmamız var.
Merhaba Zeynep. Hangi sesin hecelerini birleştiriyoruz?
B.
B sesinin. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
İlk kutucuğumuzu açalım.
Tamam.
Önceden biz biraz çalıştık Zeynep'le. Bu sefer önceden birleştirdik. Evet, hangi sesleri birleştirmişiz bakalım?
E.
E.
B.
B. Birleşince ne oluyor bakalım?
Ep. Ep.
Eb. Eb.
Ep.
Eb oluyor değil mi? Eb hecesini ben bulmaya çalışıyorum Zeynep. Evet. Al bakalım sana eb. Bugün yine bir sürü hecemiz var. İkinci kutucuğumuza geçelim.
Tamam.
Evet, bakalım.
A. B. A. B.
Bakalım bunlar birleşince ne oluyor?
Bakalım. Ap. Ap.
Ne olmuş?
Ap.
Ab. Ab değil mi?
Evet.
Al bakalım sana ab. Evet. Üçüncü kutucuğumuzdayız.
Evet.
Hadi bakalım ne çıkıyor oradan.
Bakalım.
Evet, bu neydi?
B.
B.
E.
İkisi birleşince ne oluyor?
Bakalım. B. B.
B.
B.
B.
B.
Beni mi korkutmaya çalışıyorsun Zeynep?
Evet.
B deyince korkacak mıyım? Evet.
Bilmem.
B. Diğerine bakalım. Diğer kutucuğumuzu açalım Zeynep.
Tamam.
Evet, bakalım ne olmuş.
B. U.
Bakalım bu kutucukta ne yazıyor?
Bakalım. Bu. Bu. Bu.
Bu.
Bu.
Evet Zeynep, bu'yu da öğrendik.
Evet.
Şimdi sana bu hecesini veriyorum.
Tamam.
Ama bulamıyorum. Evet. Bu hecesini de buldum. Evet, sıradaki hecemiz.
Bu. Açalım bakalım.
Açalım hadi. Bu hangi sesti?
B.
Bu.
I.
Bunları birleştirince B.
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 B. Evet. Al bakalım B. Son kutucuğumuz. Bir sürü hece var. Evet, kutucuğu açıyoruz Zeynep.
Tamam.
Evet, hangi sesimiz?
Ü. B. Üp. Üp. Üp.
Üp. Üp. Al bakalım üp. Evet, şimdi hiç vakit kaybettirmeden diğer hecelerimiz geliyor.
Tamam.
Şurada bir hecemiz varmış. Neymiş bakalım?
İp. İp. İp.
İb. İp gibi çıkmasın. İb. Tamam.
Tamam.
Onun yanına
Ip. Ip. Ip.
ıb. Güzel. Bir sonraki hecemiz
Up. Up. Up.
ub. Şimdi bak ne var?
O.
O, o. <laughs> Evet. O,
Ot. Op.
ob. Değil mi?
Op.
Ob. Evet.
Bo. Bo. Bo.
Bo.
Bi. Bi. Bi.
Bi. Bi. Güzel. Zeynep kaç tane daha var biliyor musun?
Kaç tane?
Son 4.
Son dört.
Son 4 hecemiz. Evet.
Öp. Öp. Öp.
Öp. Şimdi bakalım.
Ba. Ba.
Ba.
Ba.
Evet.
B. B.
B.
B.
Evet. İşte bu da sonuncusu.
Bü. Bü. Bü.
Bü. Son hecemiz de buydu Zeynep. Hecelerimizi birleştirdik. Şimdi ne zamanı? Kelimeler oluşturma. Bunlardan kısa kelimeler oluşturuyoruz.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman sayfamız açıldı Zeynep. O zaman ilk kutucuğumuzu açarak başlayalım.
Tamam.
Bakalım öğrendiğimiz hecelerden hangisi var?
Bakalım.
Hangi hecemiz var?
Ba. Ba.
Şimdi bu iki heceyi birleştireceğiz. Tamam mı?
Evet.
Ba, ba.
Ve ba.
Bu iki heceyi birleştireceğiz.
Bakalım ne olmuş?
Bakalım.
Ba. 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 Ba.
Ba. Ba.
Daha hızlı söyleyelim. Heceleri uzatmadan okuyalım.
Tamam. Ba. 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 Ba.
Ne olmuş?
Baba.
Baba efendim? Şimdi baba.
Baba.
Baba yazmayı öğrendik mi artık?
Evet.
Okuyoruz, baba yazabiliyoruz artık. Evet, ikinci kutucuğumuzu açalım.
Tamam. Ab. La.
Öğrendiğimiz hecelerde bu iki heceyi birleştirdik. Bakalım ne olmuş?
Bakalım. Ab. La. Ab. La. Abla.
Abla. Evet, baba yazdık, abla yazdık. Diğer kutucuğumuzu açalım Zeynep.
Tamam.
Evet, bakalım.
So.
So, değil mi?
So. Ba. Ba. So. Ba. So. Ba. Soba.
Soba. Evet, sobayı da yazdık.
Evet.
Bir kutucuk daha açalım.
Tamam.
Evet, bakalım orada ne var?
Bakalım. B. R. B. R. B. R. Bere.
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 Bere. Bere ne?
Şapka.
Şapka değil mi? Beremizi takalım. Sobamızı <laughs> yakalım.
Evet.
Tamam. Bere, soba, evet. Burayı açalım bakalım Zeynep.
Tamam.
Ne var orada? Evet, birleştirilmemiş demek ki onu biz birleştireceğiz.
Evet.
Evet, ne var burada?
Bu. Ya.
Evet, bo ve ya hecelerini birleştireceğiz Zeynep'le.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi bo'muzu aşağıya yazalım.
Yazalım. Bo. Bo oldu değil mi şimdi?
Evet, ya'mızı da yazalım.
Onu da yazalım.
Ya.
Bakalım ne oluyor?
Bo. Ya. Bo.
Çok uzatmadan.
Bo. Ya. Bo. Ya. Boya. Boya.
Boya. Evet, boyayı da öğrendik.
Evet.
Son kutucuk.
Tamam, açalım.
Açalım bakalım. Çok da güzel bir şey varmış sanki. Birleştirelim bakalım Zeynep.
Tamam.
Neler var?
B.
Bö, beni mi korkutuyorsun?
Hayır.
Bö, bö.
B. B. Rek. Rek.
Renk, değil mi? Bu ikisini birleştirelim hadi.
Tamam.
Sığdıralım biraz baştan başlarsan.
Tamam.
Sonra sığdıramıyorsun.
Evet, sığdıramıyorum.
<laughs> Evet.
B'mizi aşağıya taşıyalım.
Bö. Acaba ne çıkacak?
B. Rek de yazalım.
Yazalım. Evet, rek de yazıyor Zeynep.
Yazdım.
Ne olmuş bakalım?
B. Rek. B. Rek. Börek.
Ne?
Börek.
Börek değil.
Börek. Börek.
Börek.
Börek.
Börek değil. Onun adı börek değil mi?
Evet.
Börek, börek mi yapacaksın bana?
Evet.
Hı? <laughs> İyi bakalım. Evet, börek diye okuyoruz. Öyle her sesi uzatmamıza gerek yok. Hani hissetmek için uzatıyoruz sesleri. Bö. Burada bö yazıyor. Bö yazmıyor. Bö. Rek. Börek. O şekilde okuyacağız. Tamam mı Zeynep?
Tamam. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşçakalın.